Ağzımda civara var. Ana haber bültenine çıkar mı lan bizi?
Çıkar çıkar. Çıkaracağım bizi.
Vur.
Hazır mıyız? Ömer anlat olayı, ne yaptığımızı. Ömer biliyor mu ki?
Offroad'umuzun. Vur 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 çıkıyor.
Ortak ama dişliyi sıyırmıyor ha.
Yok vur. Geldi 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 geldi.
Hadi hadi.
Parmağım orada ha.
Bak. Dişliye gelmezsin ha.
Vur vur. Sen vur ya gelsin. Aha çıktı.
Gelsin diyorsun da. Aha çıktı. Şimdi direksiyon boşluğunu almak için neyi söktük Umut?
Rot.
Malafatus şaftı söktük.
Şaft ölmüş. Bu ölmüş.
Dur öyle deme ya. Tamir edemek.
Olmaz.
İşte bu, bu değil mi?
Babam yaptırır bunu gel.
Bak bak. Şurada boşluk var ortak. Çekiyor mu? Bak. Direksiyon boşluğu. Bundan dolayı oluyormuş. Bunu söktük. Şu adam dövmesini görüyor.
Ya ben de.
Çek. Ortak.
Erhan var ya ayaklı gazete amına koyayım. Erhan var ya dibine düşme ha.
Süresi de sürekli.
Onun eline düş, ağzına düş var ya bütün Mersin'i öğrenirsin.
Abi.
O ne lan? Yüzümüz gülmedi be oğlum. Tamam buradaydı.
Tamam öyle.
Bu böyleydi. Nerede lan bu? Ya çubuğunu biri sökmüş çalmış ha.
Geleceğim, kabloyu yenileyecekler.
Gel. İbocuğum.
Efendim abi.
Şunu bir temizleyeyim bana.
Temizleyelim abi. Her şeyi temizleyelim. Hayatımızı da temizleyelim. Eskiden motor yapardık, şimdi araba.
Bak bir dakika. Bir dakika.
Vay be abi. Güzel. Usta.
Usta kurban olsun sana. Hı. O oturdu abi, bundan fazla gitmiyor. Hangi şeyler ortak?
Ee, hani şu temin elinde vardı ya, arabadan çıkardın abi. Ne oluyor onun ismi?
Şaft.
Şaft. Ben de onun ismini ne sanıyorum bilir miyim abi?
Şimdi orayı sıktı.
A B S ya.
Dur İbocuğum. Hmm. Nerede bunun on dördü, beni çek.
Seni çekeyim usta.
Beni çek. Allah çektirmez.
Evet. Ustamı çekiyorum.
Hani bu şey. Ustanı çek bakalım ustanı. Ustanı.
Evet, usta lokmayı taktı.
Evet arkadaşlar bunu taktık.
Usta böyle içeri sokuyor. İçeriye soktu. Bir tekerden bakalım.
Tekerden yap.
Usta buradan gözükmüyor. Diğer taraftan bakacağız.
Evet arkadaşlar.
Rottaki boşluğu aldıktan sonra burada direksiyonun yumuşaklık ve sertlik ayarını verecek yer var. Buradan biraz gevşetiyoruz. Rotumuzu yaptık, taktık. Gayet başarılı oldu. Deneme sürüşlerini yaptık. Çok iyi. Biraz burada yumuşatıyoruz. Sonra geri sıkacağız. Olay bu kadar.